Merhaba sevgililerim. Bugün yaşamak üzerine, yaşamı tesis etmek, yaşamı kurgulamak, yaşamı örgütlemek üzerine kısaca konuşmak istiyorum. Tabii bunu konuşmadan önce yaşamın ne anlama geldiğini, yaşamın ne demek olduğunu, yaşamanın ne demek olduğunu ve aslında daha da mühimi, daha da önemlisi yaşamın ya da yaşamanın ne demek olmadığını anlayabilmek, kavrayabilmek gerekir. Ve bunun için de öncelikle yaşamanın ölmemekten ya da hayatta kalmaktan daha fazla bir şey olduğunu kavrayabilmek gerekir. Çünkü yaşam dediğimiz, yaşamak dediğimiz çok katmanlı bir eylemsellik halidir. Bu durumda aslında soru açıktır, nettir ve basittir. Yaşamak ne demek değildir ve nedir asıl yaşamak dediğimiz? En önce şunu söylemek gerekir. Yaşamak, bedenin sıkıştırılabileceği daracık beton aralıklara sahip olmak değildir. Çünkü beden bir devinim varlığıdır, bir eylem varlığıdır, bir oluş varlığıdır ve yaşamak dediğimizde en temelde bir eylemselliktir. Bir devinimdir, bir devinim kabiliyetidir, eylemde olmaktır, oluşta kalmaktır, akışta kalmaktır. Bunun için insanın yaşamak için beton aralıklardan, daracık beton aralıklardan daha fazlasına ihtiyaç duyduğu çok açık. Daha sonra yaşamak dediğimiz şey açlıktan ölmemek için mideyi ve tırnak içinde cehaletten kurtulmak için, kendimizi bilgili, bilge hissetmek için zihni tıka basa ve gelişi güzel biçimde doldurmak değildir. Çünkü beden ve zihin sağlıklı ve dinç biçimde, esen biçimde, sıhhatli biçimde devinebilmek, eylemde bulunabilmek, eyleme geçebilmek için doyurulmayı değil, beslenmeyi talep eder. Beslenmeyi ister. Ve zaten doymak dediğimiz şeyle beslenmek dediğimiz şey aynı şeyler değildir. İşte doymak dediğimiz şey ölmemek, hayatta kalmak için yaptığımız şey, beslenmek dediğimiz şey ise yaşamak için yaptığımız şeydir.
Ve en nihayetinde de aslında son olarak da yine önemli biçimde yaşamak dediğimiz bugünü ölmeden atlatabilmek, ölmeden bitirebilmek değildir. Çünkü yaşamak ne kadar bir eylemsellik hali ise aynı zamanda o kadar da tarihsellik halidir. Dünün hafızası, bugünün devinimi ve aynı zamanda yarına dair ufuk geliştirme, yarına dair umut geliştirme, yarına dair hayal kurabilme yaşamın yine olmazsa olmaz enstrümanlarıdır. Şimdi bu halde aslında yaşamayı tesis etmek, yaşamı tesis etmek, yaşamı organize etmek, yaşamı kurgulamak çok da zor değil gibi duruyor. Çok da zor değilmiş gibi görünüyor. Ne gerekli bunun için? İşte bedenin devinebileceği bir yaşam alanı, bedenin eylemselleşebileceği, eylemselliğini sergileyebileceği bir yaşam alanı ve yaşam olanağı gerekiyor. Yine bedenin sıhhatli biçimde, esen biçimde, dinç biçimde eylemselliğini sergileyebilmesi için bir beslenme olanağı gerekiyor. Ve yarına dair ufuk geliştirebileceği, yarını görebileceği, yarına bakabileceği, yarına dair hayaller kurabileceği bir toplum olanağı gerekiyor. <clears throat> Bu enstrümanları nasıl sağlayabiliriz? Paradigmaları değiştireceğiz. Her zaman söylediğim gibi paradigmaları değiştirerek ancak ve ancak böylesi bir yaşamayı tesis edebiliriz. Böylesi bir yaşamayı organize edebiliriz. Hangi paradigmaları değiştireceğiz? Betonu değil, yaşam alanını önceleyeceğiz. Betondan daha fazla yaşam alanını önceleyeceğiz. Azınlığın, bir grup insanın zenginliğini değil, daha da zenginleşmelerini değil, toplumsal refahı önceleyeceğiz. Toplumun refahını önceleyeceğiz. Ne yapacağız? Korkutarak sindirmekten vazgeçeceğiz. Korkutarak sindirmeyi değil, güven vererek, güvenlik hissi sağlayarak çoğalmayı önceleyeceğiz. Bunları yapabilirsek eğer, bu paradigmaları değiştirebilirsek, yerlerine yaşamsal paradigmaları ikame edebilirsek, pekala biz de bir yaşama olanağına sahip olabiliriz. Benim umudum şu yöndeki tarih bu paradigmaları hep değiştirdi, değiştirmeye devam ediyor ve paradigma değiştirme sırası bana göre bizde, benim tarih okumama göre. Dolayısıyla daha Yaşamsal günlerde, daha eylemsel günlerde görüşmeyi ümit ederek bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Kamuyar Nietzsche yardımcımız olsun. Sevgiler herkese.